Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brick'in oynayacağız. Evet.
Nerede oğlum? Aha nerede?
Ben hemen arkadaşlar bu videoyu like atması istiyorum. 1000 like atam. Oğlum bir dakika. Ay ya, en sonunda olur mu bu? Ben gerizekalıyım. Git be. Pardon, misafirlerimiz var ya. Arkadaşlar bu saat kaçıncı seviyeye geldiğimizi saymayacağız. Videomuzu ne zaman biteceklerini sorarsınız.
Bilgi.
Ben bir saat yapmayacağım. Ben bu saat 10 saat yapacağım.
Ne yapıyorsun oğlum?
Ta Eylül'ün gibi. Arkadaşlar diğer videolarımı da görmek istiyorsanız aşağıda linkim var. Çünkü yukarıdaki linki ta öğrenemedik. Bir gün öğreneceğiz ama bugün yazarım.
Biraz baksana, beyin merkezi büyümüş beyin.
Şu an birisi diyecek ya. Ömer sen video mu çekiyorsun diyecek.
Beyin merkezi.
Yine çok korkuyorum.
Gözlere baksana normal büyüklük.
Ne cılcır ediyorlar. Cici böceği sanki ya.
Mahalle su altında pandemi
Resmini de koymak istiyorum ben de. Allah Allah. Götüme tüküreyim ya. Anam kıçıma kazık girdi. Aa. Popo götüm uyuştu lan.
İnternette paylaşmışlar. Bir erkeğe 10 erkeğin güçlüğü.
Aa.
Efsane tatil. Alanya.
Götüm uyuştu lan.
Tatil.
Aa hala götüm uyuştu.
Ne?
Ya bak. Ah elimi kırdım. Bu videoda niye bana hep bir şeyler böyle bir.
Oğlum ne yapıyorsun?
Bak düşeceğim. Of.
Çimento kamyonu var ya yukarıda tam orada.
Ha arkadaşlar maç videomuzda gelmesine çok az kaldı. Oğlum siz beni 3 aboneyle bırakıyorsunuz anasını zaten.
Ne insan ne yapar yani?
Telefonu. He çok şükür be, çok şükür be. Oha. Öldüm. <laughs> Bebek korktu lan. Arkadaşlar dünkü PES videomuzda şey yaptım.
Ege.
Komik bir şey söyledim. Düğünler geliyor. Bak şimdi şuralarda bir yerlerde düşersem şerefsizim.
Lan pis geldi. Ege.
Zaten şerefsiz.
Pis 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 nerede?
Arkadaşlar parkur videosuna gelmek istiyorsanız hadi lan hep 100.000 diyoruz. 200 gelsin lan. Arkadaşlar böyle yapacağınızı şöyle yapın bak. Bu sizden benden tavsiye. Bak mesela bu doğru. Bak böyle gittiğinde bak aşağı düşüyor. Hemen böyle geçiyorsun. Doğru değil. Ondan sonra böyle. Gidiyoruz yandan. Zıpladık. Ya. Ay senin ben Roblox'una. Arkadaşlar biz de böyle. Arkadaşlar en sonunda bir tane animasyon da açarım size. Hatta ben size güzel bir tane Roblox videosu göstereyim. Ha, hadi bir gün şey video. Eğer bu videoya şey gelsin. Yarın sabah bir tane daha video gelecek, tamam mı? O da şey üzün animasyon izleyeceğiz orada da ama bir tane kötü bir tane animasyon var. Ama altımı işedim. Kediler kırılıyor ya. İsmi ne hala çözemedim. Vay götüne. Değmedim lan. Kaşınıyorum oğlum, ben bittim ya. Anasını satayım. Arkadaşlar ben şuraya kadar gelmeye çalışacağım. Dur, noob nerede? Ha, şu noob'a kadar üstler var bir de. Ama bir tane daha noob vardı. Ha. Bir de oraya kadar. Tabii çok zor. Canım ne zaman bitirdi isterse o zaman bitireceğim be. Ama o yanımdaki noob'u bitireceğim. Arkadaşlar ben de şöyle bir boklar var. Ben zor parkurları geçiyorum, tamam mı? Bitiriyorum ben zor parkurları. Ama kolay parkurları bitiremiyorum ben. Ben de öyle bir salak bir çocukmuşum. Zıplama.
Düşmesin Allah maşallah. Arkadaşlar en yakın zamanda şarkı da çıkartıyorum. Ama ta şarkını nasıl yapacağımı. Arkadaşlar bu program koymayacağım yani. Nasıl desem size. Siyah ekran yapacağım. Tamam mı? Öyle çekeceğim. Aa bu şey oluyor muydu lan?
İşte Ege hayır.
Ne bileyim işte şey oyun oynarken şarkı açarız iyi olur. Ay şarkıyı dinleriz iyi olur. Oğlum öyle mi gelmiyor? Anam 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 anam. Gelecek mi artık? Lan ne? Tamam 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 iyi iyi iyi. Tamamdır tamamdır. Evet arkadaşlar. En yakın zamanda böyle Roblox'a PES 2024. Arkadaşlar ben bir dahakine bir tane daha maç videosu. FIFA'yı sildim. Tamam mı? Çünkü FIFA'da çok kasıyordu bir de. Bir de şey geçenki videoda ne kastı lan? Bir de internet yoktu ya orada. Şu an deyin bana bir salak, ben salayım sana. Gerçekten. Oğlum bak. Erdoğan, Erdoğan. Bak. En sonunda da öldürülmez ya. Bak ölüyor muyum? Ölmüyorum. Maşallah. Ha arkadaşlar beni arkadaş eklemek istiyorsanız Muslera GS'cik altıcık. Ay Muslera GS. Ay GS diyorum hala. Muslera. Arkadaşlar burada dünkü maçta kaybettim. Herkes TikTok'ta diyor ki Muslera yaşlandı. Muslera. Oğlum Muslera kaç yaşında lan? 38 mi acaba? Teyzem de annem de o ta 38 yaşında lan.
Ege. Yat iş yap oğlum.
Olamaz. Bunun acaba gerçekten yaşlanmadı mı? Yaşlanmaz tabii ki de. Salak mıyız oğlum biz ya? Ne, aşağı mı gidiyoruz? Demişsin Allah. Demişsin Allah. Ay ay ay. 8 saat olmuş. Hacıyı da bakkala göndermişim.
Yat iş yap oğlum.
Sarımsağı pişirmişim. Hacıyı da bakkala göndermişim.
Yat iş yap bakayım.
Of. Arkadaşlar en yakın zamanda yüzümü de göstereceğim. Yok dedi yine amca yapmak. Bak bunu da yaparsam gerçekten bu kere olmuş. Öldüm lan nefes alarak. Bu oyunun bazen kafası gidiyor. Bu oyunun bazen kafası gidiyor. Bu oyunun bazen kafası gidiyor bak.
Ege, Ege gel buraya gel Ege. Gel buraya gel.
Oğlum ben boş merdivene tutamam. Boş kaleye de gol atamam. Yok böyle amca makarna. Amca. Arkadaşlar bak bunun en sonunda reset atacağım. Reset atacağım, nasıl hemen reset olacak. Benim valla anlamın malları var. Dur lan. Ben buraya olmuş muydu? Ne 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 no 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 no. Arkadaşlar videomuzun bu kadardı. Bir dahaki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Tövbe tövbe.
Geri gel. Ege gel hadi buraya yatalım gel hadi. Ege.
Ege ırmağa gitti.
Ege.
Neyse arkadaşlar bu videomuz bu kadar. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşürüz. Her zamanki gibi bol bol like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.